Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin 60. bölüm çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirmeye devam ediyorum. Yalı Çapkını setinden gelen birbirinden güzel set paylaşımlarını bir araya toplayarak bir video halinde sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Oyuncularımızdan gelen birbirinden yeni set paylaşımları geldi. Sizler için bu görüntüleri bir araya toplayıp paylaşıyorum. Eğlenceli ve renkli paylaşımlar gelen oyuncularımızın setten gelen yeni yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Sizler de 60. bölüm kamera arkasından yeni gelen görüntüleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.